Ecdadın geriye bıraktığı tarihi mirasa en iyi sahip çıkan illerin başında Bursa geliyor. Bursa, ayağa kaldırılan ecdad yadigarları işle adeta bir açık hava müzesine dönüştü. Büyükşehir ve Osman Gazi belediyelerinin onardığı tarihi eserler on binleri ilimize çekiyor. Halen de ilimizde tarihi eser onarımları sürüyor. Bunda da en büyük destek, emlak vergileriyle birlikte toplanan tarihi kültürel miras paylarından geliyor. Ödediğimiz her emlak vergisinden alınan paylar Vilayet Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na aktarılıyor, onlar tarafından da belediyelere tarihi eserlerin onarımı için kullandırılıyor. Geçmişte ve halen bu iki belediyemiz, o payları en iyi değerlendiren kurumlarımız. Bursa da bu sayede onlarca tarihi eser restore edilip turizme kazandırıldı. Bursa'nın tarihi surları, camiler, hanları, hamamları, bedestenleri, çarşıları, medreseleri bu kaynakla onarıldı. Geçenlerde Dede Korkut kitabının tanıtımında, yine aynı kaynakla onarımı tamamlanıp ve halen Büyükşehir Belediyesi'nce Kur'an ve El Yazmaları Müzesi olarak kullanılan Muradiye'deki tarihi yapıda iş insanı Mahmut Sabuncuoğlu ile karşılaştık. Mahmut Bey o yapının restorasyonunu yapan değerli bir hemşerimiz. Bursa'da Kent Müzesi, Zindankapı Müzesi ve benzeri gibi çok sayıda eserin onarımını üstlendi. Bursa'daki tecrübesi dikkat çekti, memleketi Diyarbakır surlarını da restore etti. Sohbet ederken Diyarbakır surlarının eski ve yeni halini gösterdi. Laf lafı açtı. Mahmut Bey'e uluslararası görev de verilmiş. Şimdilerde TİKA tarafından Makedonya'nın Tuzla kentindeki UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan eşsiz ecdad yadigarı Alaca Camii'nin restorasyonunu yaptıklarını da anlattı. Buradaki çalışmalar da bitme aşamasına gelmiş. Keza aynı şekilde Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da da iki caminin onarımını tamamlamak üzere olduklarından bahsetti. Kısa süre sonra onların da açılışını yapacaklar. Bunlar ülkemiz adına sevindirici gelişmeler. Balkanlar'daki ata mirasına sahip çıkılıyor. Onların onarımını da Bursa'da bu alanda deneyim kazanmış şirketimiz gerçekleştiriyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi altı Şubat depremi sonrası Hatay'daki Tarih Ulu Camii'nin onarımını da üstlenmişti. Tamamen yıkılan o eseri de yine Bursa firması aslına uygun olarak ayağa kaldıracak. Belediyeler Birliği'ne T O G G makam aracı. Türkiye'nin otomobili girişim grubu T O G G. Un S U V model aracı resim kurumlardan sonra belediye birliklerince de sahiplenilmeye başlandı. Başkanlığını kısa süre önce Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz I N üstlendiği Türkiye Belediyeler Birliği'nin kırmızı renk makam aracı teslim edildi. Aracı Türkiye Belediyeler Birliği Genel Sekreteri Doktor Hayri Barsağlı teslim almış. Araç plakasında da birlik kısaltması ile birlikte Türkiye'nin il sayısını gösteren seksen bir rakamı tercih edilmiş. T B B, ülke genelinde belde, ilçe, il ve büyükşehir belediyelerinin çatı kuruluşu olarak biliniyor. Zaman zaman dar bütçeli belediyelere iş makinası ve ekipman desteğinde de bulunuyor.
Sağanak gibi gelen artışlarla ekonomi düzeltilebilecek mi? seksenlerin sonunda ANAP iktidarında mal ve hizmetlerdeki ücret artışlarının devlet dilindeki adı zam değil, fiyat ayarlamasıydı. Merhum Turgut Özal bunu siyasi literatürümüze kazandırmıştı. T R T genelde fiyat ayarlaması haberlerini gece kapanış bülteninde yayınlardı. Çoğumuz, zamları sabah kalktığımızda öğrenirdik. Şimdilerde ise seçim sonrası başlayan zam sağanağı önceki hafta gece yarısı, kimseye sızıdırlamdan resmi gazeteye gönderildi. Sabaha hepimiz iğneden ipliğe zam yağmuru ile uyandık. Seçim öncesi bol keseden dağıtılan, vaat edilen ne varsa yine hepsi halkın cebinden alınacak. Fiyat artırıp, vergileri çoğaltarak ekonomi yönetmek için uzman olmaya, hele hele ekonomist olmaya gerek var mı? Bunu herhalde her lisans mezunu yapabilir. Çünkü, kaynak belli, her zaman olduğu gibi halkın cebi. Hele hele, İngiltere ve A B D'den uzman ithal etmeye bizce hiç gerek yok. Piyasalar bu yöntemle rahatlar mı? Bekleyip göreceğiz. Çalışan ve emekliye verilen zamlar da bu sayede cebe girmeden erimiş oldu. Bunun daha başlangıç olduğunu düşünenlerdeniz.